Sibirya kurdu ya da husky çok uzun yıllardır kızak çekme görevlerinde kullanıla gelmiştir. Aynı zamanda da pet olarak bakılan bir köpek ırkıdır. Orijini Kuzey Sibirya'dır. Özgür karakterli, sosyal, kendine güvenen bir ırktır. Çocuklarla son derece iyi geçinir.
İlgilenemem düşüncesiyle hayvan sahibi olmayı düşünmüyordum. Ama bir gün kızım bana sürpriz yaparak Athena'yı getirdi.
Bir kedinin bir köpeğin yanına yaklaşmak benim için asla mümkün olmayan bir şeydi. Bunu bildikleri için de bir gün sürpriz yaptılar ve Kanki'yi alıp e, eve getirdiler. Sadece bir gece kalacağına söz vermişlerdi <laughs> ama beş yıldır Kanki bizimle beraber.
İki farklı göz rengi görmekteyiz. Birinde koyu kahverengi veya mavi. Bunların her ikisi bir arada olabileceği gibi ayrı ayrı da olabilirler. Tüy yapıları çok yoğundur. Yılda iki kez tüy değiştirirler. Bunun için çok sık ve düzenli olarak taranmaları gerekmektedir.
Bizimle üzülüyor, bizimle seviniyor e, ve e, sonuçta bu ailenin bir parçası.
Ailemizin çok önemli birer üyesi haline geldiler. Aşırı e, sorumluluk istiyor. Hayatınızı onlara göre planlıyorsunuz.
Onun da e, yemek yemesi, uyuması, tuvalet ihtiyacını karşılaması gerekiyor. Bu anlamda çok düzenli bir şekilde onun da hayatında var olan bir takım e, isteklerini yerine getirmeniz gerekiyor.
Husky'ler ataları kurda en yakın köpek ırkıdır. Bu nedenle bütün köpek yavrularında olduğu gibi Husky'lerde de erken dönemde yalnız kalmaya alıştırılmak çok önemlidir. Bir Husky'nin gelecek dönemde mental olarak sağlıklı olmasını istiyorsak, erken yaşlarda yalnız kalmaya alıştırılmalı ve yeterli egzersiz ihtiyacını karşılamak durumundayız.
Athena doğum yaptı. Bunlardan bir tanesi Thor, Arven. Arven Ankara'da kaldı. Onunla ara sıra görüşüyoruz. Thor'un çok büyük bir özelliği var. Kapıları ve camları açıyor. Bir gün evden çıktım. Yeni mahalledeki kızımı ziyarete gidiyordum. Dolmuşta giderken yan komşum telefon ederek kapının açık olduğunu ve Athena ile Thor'un dışarıda olduğunu söyledi bana. Dolmuştan hemen indim, taksiyle tekrar eve döndüm.
Bizim ailemizin fertlerinin her birinin eve geliş saatlerini mutlaka bilir. Sokağın başından döndüğümüz anda evin neresinde olursa olsun fırlar gelir ve camdan e, inene kadar, biz içeri gelene kadar e, bizi bekler mutlaka.
Husky'ler çinkoya bağlı çeşitli deri hastalıkları, bazı dejeneratif kas eklem hastalıkları gibi hastalıklara duyarlılık gösterir. Ayrıca bunun ötesinde kanser bu ırkta sık karşılaşılabilen hastalıklardır. Mutlaka köpeklerini çok yakından takip etsinler ve olası değişikliklerde hemen veteriner hekiminden destek alsınlar.
Sokak köpekleri oldukça fazla mahallemizde. Araları çok iyi. Ben ayrıca onları da besliyorum. Her gün mamalarını veriyorum. Kapımın önünde sürekli su vardır.
Barınaklarla ilgili duyduklarımız üzerine onları sık sık ziyaret etmeye başladık. Ve orada yüzlerce binlerce köpek var ve hepsi sadece sevilmeyi bekliyor. Hayvan sevgisini bir hayvana dokunmadan, onunla vakit geçirmeden anlayabilmek zor. Bir hayvana dokunduğunuzda inanın o iletişimden sonra e, bütün bakış açınız değişecek. Ben böyle hissediyorum.